Mihra'nın ormandaki yeni arkadaşları.
Bir sabah Mihra pembe tütüsünü giyip maceraya çıktı. Neşeyle ormanın derinliklerine doğru koşuyordu. Mihra bir anda durdu, kulaklarını kabarttı. ‘Hmm? Bu ses de ne böyle? Sanki yaprakların arkasında biri var!’ dedi merakla. Yaprakların arasından ürkek bir ceylan başını uzattı. Mihra yavaşça yaklaştı ve ‘Korkma küçük dostum, ben buradayım!’ dedi gülümseyerek. Birden ormanın içinden kocaman bir bum sesi duyuldu. Dev ortaya çıkınca herkes kaçtı ve orman sessizliğe gömüldü. Mihra ise cesurca devin karşısında durdu. Hiç korkmadan gözlerine bakıp gülümsedi. Dev şaşkınlıkla geriye çekildi. Sonra yumuşacık bir sesle ‘Ben kötü değilim, sadece yalnızım!’ dedi. Mihra, ceylan ve dev el ele dans ettiler. Bir anda orman rengarenk ışıklarla parlamaya başladı. Üçü birlikte yemyeşil bir çayıra vardılar. Mihra çiçeklerin arasında dans etti. Ceylan zıpladı, dev ise kahkahalarla onlara katıldı. Sonra beraber göl kıyısına oturup suyu seyrettiler. Balıklar sıçrayınca hepsi heyecanla alkışladı. Gün batarken Mihra evlerinin önünde durdu, çantasını sallayarak arkadaşlarına baktı. Gülümseyip ‘Yarın yine görüşürüz!’ dedi. Dostlukları sımsıcak bir şekilde başladı.